Devleti'nin kuruluş döneminde Rumeli ve Balkanlarda kolayca ilerleyerek önemli fetihler yapmasında yukarıdaki gelişmelerden hangileri etkili olmuştur? Yani Osmanlı'nın kısa sürede büyüme nedenlerini soruyor. yedi yıl savaşlarının devam ediyor olması. Dostlar, yedi yıl savaşları sömürgecilikten dolayı İngiltere ve Fransa arasında yaşanan bir mücadeledir. Ve bu savaşların başlangıcı bin yedi yüz elli altıdır. Osmanlı'nın kuruluşu dediği değil mi? bin üç yüzlü tarihler. Yani bunun olayla hiçbir alakası yok. Direkt gitti. Bizans ve ile Trabzon Rum İmparatorluğu arasındaki mücadele olur mu? Olur. Çünkü bu iki devletin birbiriyle mücadele etmesi Osmanlı'nın hem Anadolu'daki ilerleyişine hem de Bizans'a doğru, özellikle Bizans'a doğru ilerleyişinde bir artı sağlayacaktır. Devam edelim. Çimpe Kalesi'nin ele geçirilmesi. Dostlar, Çimpe Kalesi'nin ele geçirilmesi, şöyle yazalım şuraya. Balkanlar ya da diğer adıyla Rumeli bölgesinde fetihler yapılmasında etkili olur. Çünkü Çimpe Kalesi nerede biliyor musunuz? Gelibolu Yarımadası'ndadır. Hatta Osmanlı Devleti Çimpe Kalesi biliyorsunuz bize hediye olarak geliyor. Biz buraya hediye olarak bize geldikten sonra buraya asker gönderdik. Evladı Fatihan adı verilen askerler göndereceğiz. Bu göz askerler de Çimpe'den başlayıp batıya doğru, Edirne ve ötesine doğru fetihlerde bulunacaklar. Şimdi bunu da aldım. Ama yine soru köküne bak. Ne diyor? Rumeli ve Balkanlarda. Şimdi bu olay Osmanlı'nın Anadolu fetihlerinde etkili olur. Rumeli ve Balkanlarda etkili olmaz bu ikisi. Çünkü Anadolu'da atışıyorlar. O yüzden cevabınız yalnız üçe gider. Ama burada Rumeli ve Balkanlar değil demeseydi ya da hiçbir şey demeseydi, hani hiç bölge belirtmeseydi o zaman ikiyi de alabilirdiniz. Tamam. Soruya göre çözmeniz gerekiyor. Bilgi doğrudur ama soru bizden onu istemiyor. Evet.